Sözleşmesi bitiyor.
Your contract is ending with Trabzonspor.
Sözleşmesi bitiyor. Kısa bir süre kaldı. Ne düşünüyor?
So in a short while your contract is going to end.
Bu şehirde memnun mu kalacak mı, gidecek mi?
Are you happy with this? Bu soruya her zaman vereceğim bir cevabım var. Burada mutluyum. Tabii ki de kalmak istiyorum ama tabii ki sonuçta kulübümüzün kararı olacak bu durum.
Paul Onuachu'nun bugün çok da özel bir performansı vardı. Son haftada da, yani Karagümrük maçında da iyi bir görüntü ortaya koymuştu. Biraz önce kendisi röportaj verirken ben burada kalmak istiyorum dedi. Abdullah Hoca ne söyleyecek? Onuachu'nun burada kalmasını istiyor mu? Bu birinci sorum. Bir de hocam, Gaziantep Futbol Kulübü forveti Deniz Draguş Trabzonspor'un gündeminde. Bununla ilgili bir şey söylemek ister misiniz?
Transfer çalışmalarımız çok ciddi bir şekilde başkandan birebir ve ekip çalışmasıyla da devam ediyor. Ciddi çalışmalar, ciddi mesafeler kat ediyoruz. Daha tamamına ulaşmış veya hızlı, nasıl söyleyeyim, bitmiş gibi gözükmeyen ama yaklaştığımız önemli transferler var. Draguş önemli bir oyuncu. Geldiğinden beri Gaziantep'te önemli katkılar sağladı. Bugün de çok ciddi bir performans bize karşı sergiledi. Onuachu'yla da olsun, diğerleriyle de olsun önümüzdeki senenin planlamasını yaparken konuşuyoruz. Onuachu ondan konuştuğumu size söylememiş. Ben de söylemeyeyim o zaman. O bizim aramızda kalsın. Konuşuyoruz, iletişim kuruyoruz. Bir yerden yarışırken bir yerden de önümüzdeki senenin ciddi şekilde daha fazla rekabetini oluşturacak, daha fazla seçeneklerin olduğu, daha fazla zenginliğin olduğu bir takım oluşturmaya çalışıyoruz. Umarım bunun karşılığını alırız.